Hepinize mükemmel bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir maceraya hoş geldiniz. Hava çok güzel bugün. Biraz sonra zaten size dışarıyı göstereceğim. Yola bakıyorum aynı zamanda, o yüzden çok kameraya odaklanamıyorum. Şimdi teknemizi bağladık arabaya. Biraz balık yakalamak istiyorum. İnşallah güzel balıklar yakalarız. Eğer yakalayabilirsek o balıkları yiyeceğiz arkadaşlar. Yine catch and cook tarzında bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir maceraya yeniden hoş geldiniz. Şimdi bugün balık tutacağım yere doğru gidiyorum. Bir miktar yolumuz var. Olabildiğince yolun güzel anlarını size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle kanalıma abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın videolarıma. Bu benim için yapabileceğiniz en büyük destek. Lütfen desteğinizi esirgemeyin benden. Keyifli bir video olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle balık tutacağım koya geldim. Şöyle şu karşıda eski bir balıkçı barınağı var. Orada da şöyle misafirler var. Domuzlar önceki videomda gösterdiğim şeyleri, o deniz kabuklularını yediler. Kütür kütür eziyorlar. Şimdi de duş alıyor orada bir tanesi. Görünüyor mu bilmiyorum ve <laughs> beni fark etti galiba sesimden. Kaçarak uzaklaştı. Şöyle yemlerimi tekrar bir ıslatayım. Biraz daha yumuşamaları gerekiyor. Evet arkadaşlar, balıkçı duamızı yapalım. Attım ağzına, düşsün boğazına. <laughs> Haydi Allah'ım bana güzel balıklar gönder. Misinem kuru olduğu için biraz zor açılıyor şu an, bir ıslansın. Domuzlar yine geldi. Size şöyle yaklaştırarak göstermek istiyorum.
Önceki videoda bahsettiğim benim olta atarken yem olarak kullandığım salyangozları işte kıtır kıtır yiyorlar. Küçücük yavruları da var. 1, 2, 3. 3 tane yavru var. Herhalde şunlar da anne baba diye düşünüyorum. Şimdi tekrar atıyorum. Tekrar böyle hızlı yerlerse arkadaşlar yem ipi kullanacağım. Tavuk göğsü biraz yumuşak ve saf et olduğu için hızlı parçalayabiliyorlar onu. Kullandığım makine de Penn bu arada. Penn marka. 4000'lik makine. Kamışta Alba Star'ın bildiğiniz ve çok sevilen ve tercih edilen bir modeli. Alba Star Drop King 2913 modeli. 2.40'lık bir kamış, 7.28 atarı var. Orta sertlikte, yani 2 numara medium. Medium sertlikte. Evet arkadaşlar, ben yem ipini çıkartıyorum. Çünkü oldukça hızlı bitiriyorlar anladığım kadarıyla. Arkadaşlar şöyle güzel bir mercan aldım. <laughs> Kameram yine kapalıydı, o anı denk getiremedim. Ama bir sonraki balığı söz çekeceğim. Güzel bir mercan. Hadi bakalım bize rastgele. Yem ipi işe yarıyor bu arada. Tahmin ettiğim gibi balıklar hızlı dağıtıyor. O yüzden yem ipi kullanarak devam edeceğim. Güzel bir mercan. Ne hikmetse bana göre sol tarafta hiç balık yok ama sağ tarafa atıyorum. Orası daha hızlı, daha aksiyonlu. O yüzden sağdan devam arkadaşlar. Güneş olmasına rağmen biraz esinti var. O üşütüyor biraz. O yüzden bugün güneş batmadan buradan ayrılmam gerekiyor. Denizle bağlantımı kesmeliyim güneş batmadan. Sonrasında da belki fazla rüzgar olmazsa balıklarımızı pişirir, yeriz. O anları da paylaşırım size. Çok fazla böyle canınızı çektirmemeye çalışacağım. Söz veriyorum. <laughs> Önceki videoda biraz keyif yapmıştım. Bugün daha çok aksiyon, balık aksiyonu göstermeye çalışacağım size. Öyle vuruşları da görebilin istiyorum.
Evet, aldım arkadaşlar. Bıraktı mı? Bıraktı. Umarım kamışın ucu görünüyordur. Rüzgarı hesaplamadan konuşuyorum. Biraz daha yüksek sesle konuşursam daha iyi olacak sanırım. Şimdi alacağım seni. Ve aldım. Yine bıraktı. Ve aldım arkadaşlar. Yine güzel bir boy. Yine bırakmış olamazsın ya. Çok güzeldi. İnanılmaz güzel bastı. İnanılmaz güzel bastı fakat zamanında tasmalayamadım. Sanırım artık yemi yediler arkadaşlar. <laughs> Yememişler. Balıkçılık burada biter. <laughs> Yem ipine nasıl sardığımı da göstermek istiyorum. Şöyle deli bağlar gibi arkadaşlar. Deli bağlar gibi bunu sarmanız gerekiyor. Bu zaten silikon bir ip bildiğiniz gibi. Yemin parçalanmamasını, küçük balıklar tarafından dağıtılmamasını sağlıyor. Şöyle, of lokum gibi ha, benim bile canım çekti. Ops, tersine. Bu rüzgar ve ses olayını çözeceğim arkadaşlar. Şu an aksiyon kamerama her mikrofon uyumlu değil. Yani o mikrofonu satan bir yer arıyorum. Hala bulamadım.
DJI 2 olması lazım. DJI mikrofon 2. Bakalım eğer bulursam hemen alacağım ama dediğim gibi Bluetooth özelliğinden dolayı hepsi birbirine uyumlu değil. Bu kamerayı çok seviyorum ama bir mikrofon şart beni duyabilmeniz için. O yüzden bu kameraya da uygun mikrofonu alabilmem için biraz zaman gerekiyor. Tamamen doğru mikrofonu arıyorum. O yüzden idare edin arkadaşlar. Daha sonraki videolar tabii ki daha güzel olacak. Hadi bakalım, bu kadar konuşmaya yeter. Çalışalım. Evet, bir tane daha aldım arkadaşlar. Çok iyi. Bunu iyi tasmaladım. Şöyle siz kamışı görebilin. Gayet iyi basıyor gördüğünüz gibi. Güzel bir ısparoz geldi. Şöyle iyi bir boy. Normalde bunu almıyorum ama boydan dolayı bırakmayacağım. Güzel bir boy. Gel bakalım. Sakın suya gitme. Bunu da çapamıza koyalım. Balığı daha iyi hissedebilmek için bu arada 20 gram kurşun kullanıyorum. En altta hırsız iğnem yok. O yüzden üçlü değil ikili kullanıyorum çünkü zemin yapısı biraz taşlık bazı bölgelerde, biraz otluk. O yüzden hırsız çok takılan bir şey iğne, en alttaki iğne yani. O yüzden kurşundan biraz daha, ağırlıktan biraz daha yukarıda ikili iğne kullanmaya çalışıyorum ki sürekli takılmasın. Ve aldım arkadaşlar. Kamışın haline bakın. Ne olduğunu <laughs> bilmiyorum ama küçücük balıklar iyi basıyor. Hayır. Gel buraya. What? Bunun ismini biliyordum arkadaşlar. Gelin balığı mıydı, pisi balığı mıydı? Öyle bir şeydi. Ne diyorsunuz? Bunu yiyelim mi? Salalım mı? Ne yapalım? Şimdi şöyle, balığın boyu güzel. Fakat ben böyle ekosistemde ilginç duran balıkları genelde salıyorum. O yüzden bu yavrucağı da salacağım. Renkli güzel bir balık. Benim midemde durduğundan suda daha güzel duracağına eminim. O yüzden bunu salıyorum. Görsel bir güzellik olarak doğada kalsın.
Şeye benziyor. Antalya'da Kızıldeniz barbunu var. Ona benziyor ama kesinlikle o değil. Umarım sen zehirli değilsindir bu arada. Bu dalışta da çok görüyordum. Arkadaşlar balığı öldürmeden salacağım. Mükemmel bir rengi var balığın. Şimdi bunu salalım. Bay bay. Arkadaşlar burası inanılmaz rüzgarlı olmaya başladı. Hava da giderek yükseliyor. Tekne de çok sallanıyor. O yüzden buradan ayrılacağım. Şimdi daha sakin bir koy bulup oraya gitmeye çalışacağım. Her şeyi güvenli bir yere koyalım önce. Arkadaşlar size domuzları göstermek istiyorum. Bunlar da burada yemek peşinde.
Arkadaşlar şimdi yeni bir koya geldim. Oldukça rüzgar vardı az önce. Şimdi burada da saatten dolayı mı ya da koydan <laughs> kaynaklı mı bilmiyorum. Balık yok. Hiç vuruş bile almadım yani. Oltam olduğu gibi duruyor. Yemler de duruyor. Hiç yenmemiş. Tekrar bir koy değişikliğine gideceğim sanırım. Arkadaşlar şöyle kamp sobamı yaktım. Yiyeceklerimiz de burada. Sucuk ekmek yapacağım. Teknemizi de buraya bağladık. Sucuklarımız oluyor arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra da denize açılıp balık tutmaya devam edeceğiz. Çok fazla dalga var denizde. O yüzden döneceğim galiba. Videoyu bitirmek istiyorum yavaştan. Güneş hala batmadı. Yani yaklaşık 2 saatim var. Yine son rötuşları bir yapayım. Bir tekrar oltamı atacağım. Olursa devam ederim. Olmazsa videoyu bitireceğim. Şöyle teknemi sudan çıkardım. Arabaya bağladım. Yavaştan yola koyulalım. Bu da böyle bir gün oldu. Böyle bir video oldu. Sağlık olsun. Çok fazla balık olmadı. Yapacak bir şey yok. En kısa zamanda zaten tekrar balığa çıkacağım. Sağlık olsun diyelim. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.